Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E Tab5 tabletimizin açılış animasyonunun nasıl değiştirildiğini sizlere göstereceğim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi şu an tabletimizin sürümü Android 7.1.2. Arkadaşlar bu sürümümüzde maalesef root yok. Açılış animasyonunu değiştirebilmemiz için arkadaşlar öncelikle root yüklememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, root yüklemek için öncelikle tabletimizi kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, tabletimiz kapandı. Şimdi kapat tuşu ile ses arttırma tuşuna aynı anda basıp recovery modunu açıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz recovery modumuz açıldı. Arkadaşlar şimdi yükle bölümüne giriyoruz ve açıklama bölümüne bıraktığım SuperSU dosya linkini bulup indirmeniz gerekiyor. Arkadaşlar ben yanlışlıkla iki tane indirmişim. Fark etmiyor, ikisi de aynı. Arkadaşlar birine basıp aşağıdaki çubuğu kaydırıyoruz. Evet arkadaşlar, dosyanız başarıyla yüklendi. Şimdi arkadaşlar iki defa geri tuşuna basıp yeniden başlat deyip sisteme basıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tabletimizin açılmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz tabletimiz açıldı. Şimdi arkadaşlar tabletimizi açıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bakıyoruz rootumuz yüklenmiş mi? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz SuperSU rootumuz yüklenmiş. Arkadaşlar şimdi SuperSU uygulamasına giriyoruz. Burada tamam diyoruz. Buna da hayır teşekkürler deyip arkadaşlar en üstteki ayarlar bölümüne giriyoruz. Burada erişim var. Varsayılan erişim türünü izin vere yapıyoruz. Daha sonra çıkıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yapmamız gereken şey Google Play'den X Plore adında dosya yöneticisini indirmemiz gerekiyor. Daha sonra ona giriyoruz arkadaşlar. İzin ver diyoruz arkadaşlar.
Daha sonra arkadaşlar ayarlar bölümüne giriyoruz. Arkadaşlar burada root erişimi diye bir bölüm var. Ona basıyoruz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar yetkili kullanıcı artı yazma erişimine basıyoruz. Daha sonra geri geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi en yukarıda root diye bir bölüm var, ona basıyoruz. Daha sonra arkadaşlar sistem klasörünü buluyoruz. Ona basıyoruz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar buradan medya klasörünü buluyoruz. Evet arkadaşlar, medya klasörüne basıyoruz. Evet arkadaşlar, orada boot animation diye bir dosya var. Ona uzunca basıyoruz arkadaşlar. Yeniden adlandır diyoruz. Arkadaşlar en sonuna sadece bir harf eklemeniz yeterli olacaktır. Ben M harfi ekledim. Şimdi tamam diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu uygulamamızdan çıkıyoruz ve son uygulamalardan siliyoruz. Ve arkadaşlar tekrardan uygulamamıza giriyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz kaldığımız yerde hala duruyor. Arkadaşlar şimdi yan panelde dahili olarak paylaşılan depolama alanı bölümüne basıyoruz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar açıklama bölümüne bıraktığım açılış animasyonları dosyasını indirmeniz gerekiyor. Arkadaşlar şimdi bunları ben kolay bulunacak bir klasöre taşıdım. Evet arkadaşlar, şimdi dosyamıza bastıktan sonra görüyorsunuz burada bir sürü açılış animasyonu var. İsterseniz arkadaşlar bunlardan ön izleme de yapabilirsiniz. Mesela arkadaşlar burada dönen yeşil halka ve Android var. Ona bir bakalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Böyle bir açılış animasyonu. Evet arkadaşlar, şimdi geri tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Burada farklı farklı animasyonlar var. Burada mesela Transformers var. Onu da bir izleyelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bence bu gayet güzel bir açılış animasyonu. Ben bunu uygulayacağım sanırım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tekrardan geri tuşuna basıyoruz. Arkadaşlar bu sefer Boot Animation Zip adlı dosyaya uzunca basıyoruz. Daha sonra arkadaşlar yukarıda kopyala var. Kopyalaya basıyoruz. Arkadaşlar sistem bunu kendiliğinden bizim yerimize nereye taşıyacağını biliyor. Tamama direkt basmamız yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, taşındı görüyorsunuz. Arkadaşlar şimdi taşınan dosyamızın üstüne yine uzunca basmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, uzunca basıyoruz. Evet arkadaşlar, en altta izinler var. İzinlere basmamız gerekiyor arkadaşlar.
Daha sonra arkadaşlar bu en sondaki tikleri kaldırmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, üçünü de kaldırıyoruz. Evet arkadaşlar, en altta Mode 644 yazdığında tamam diyoruz. Ve arkadaşlar şu an bitti. Evet arkadaşlar, şimdi uygulamamızdan çıkıyoruz ve tabletimizi yeniden başlatıyoruz. Bakalım olmuş mu? Evet arkadaşlar, şimdi tabletimizi açıyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz başarılı bir şekilde çok güzel bir açılış animasyonumuz oldu. Arkadaşlar bence bir sonraki gelecek olan videomuzu da bekleyin. Açılış yazısını da değiştirmeyi sizlere göstereceğim. Orada çok güzel bir açılış yazımız var. Onu da nasıl yapıldığını sizlere bir sonraki videomda göstereceğim. Umarım bu videom faydalı olmuştur arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve muhakkak abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.